Öğretmenim herkesinki kenara takılı kaldı. Benimki gidiyor ama.
Benimkisi ortada.
D.
Zehra.
Ama drift atıyor benim.
Senin de önünde. Ya oha. Seninkiyle benimki sürekli yan yana kalıyor.
Küçük gemiler çok iyi.
Allah. Gitti.
Yo yo çalışıyor koy koy.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çalışıyor. Koy bir şey
Dur
Koy koy bir şey
olmaz ya.
öğretmenim bekleyin.
olmaz.
Gitsin takla attı.
Pilleri sil.
Araba, araba.
Pilleri silebilirsin. Akif.
Zehra seninkiyle benimki kanka oldular.
İyi ki getirmemişim.
Evet.
Elini çözecektin Zehra.
O kimindi? Ha, Zehra'nın mı? Yok. Kimin o?
Ya benimki niye?
Ha senin.
Zehra önündekini itlesene bu tarafa doğru.
Pervanesi gitti.
Ha?
Ben
Öndekini bana doğru itlesene.
ben pervaneyi çalıştırmadan mı kesin?
Neyse git sen pervane. İkisi de birlikte geldi.
Pervaneyi çalış... Bekle pervaneyi çalıştırmadan koydum bak.
Aa benimki çalıştırmadan da gidiyor. Neyse gelmeyeyim.
Çünkü bizimkilerden gelen hava sizinkini itliyor.
Çünkü dalga
Ne alaka?
O zaman dur ben niye bunu boşuna şey yapıyorum ki?
Aç şunu. Gönder şimdi Rümeysa.
Allah.
Rümeysa şunu.
Ben bunu boşuna açmışım. Böyle kalsın ya.
O niye kapattı?
Kapat.
Ben
Hadi hepinizinkini itliyorum.
Dikkat edin ya bir bekleyin ya.
Ben şöyle geri çıkıp şöyle vereyim.
Zeynep'inki su istiyor.
Allah.
Nasıl?
Lan birbirimizi pervane kesecek diye açıyor. Allah! O kimin lan? Şu kimin?
Bu mu?
Benim.
Oha benimkisi öyle hızlı gitti ki seninki bir anda. Uçtu. Benimki drift atacağını sanıyordum ama yan yan gidiyor.
Seninkisi cidden yan yan gidiyor.
Ya benimki
Yanlıyor oğlum işte otobanda yanlıyor.
Lan şöyle yapalım şöyle.
Şu benimkini alabilir miyim?
Ya kiminki su sıçratıyor ya?
Bence Zehra'nınki fırlatıyor.
Birisininki koptu.
Aa öğretmenim birisinin şeyi düştü.
Ha şunu şunu.
Sarayım.
Mehmet Akif bizimkiler yine yan yana geldi.
Ya benimkisi hiç karışmıyor.
Ya. Hepsi de aynı yerde takılıyor.
Gel lan buraya.
Ya arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Ben gönderiyorum o Bunu tek tek yapsak daha iyi olmaz mı?
Aa niye fırlatıyorsun?